Maskenin cezasını açıklıyorsunuz. 900 lira cezası var biliyorsunuz.
Maske takmayan vatandaşlar böyle uyarıldı.
Sayın vatandaşlarım, maske takmanız kendi sağlığınız için önemlidir. Lütfen maskelerimizi takalım.
Koronavirüsle mücadele kapsamında ülke genelinde başlatılan maske takma zorunluluğu denetimleri Kütahya'da da yapıldı.
Beyefendi, durarak içiyoruz. Beyefendi, bizi gördüğünüz için değil.
Sizi görmedim ben.
Biz gördük beyefendi. Beyefendi.
Şimdi kamera çekiyor diyeceğiz hocam. Yok vallahi sizi gördüm.
Tamam, maskeyi takıyoruz.
Denetimler kapsamında Kütahya İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin şehrin işlek caddelerinden Atatürk Bulvarı'nda ve Cumhuriyet Caddesi'nde yaptığı denetimler kameralarımıza böyle yansıdı.
Hanımefendi maskeyi tam takıyoruz. Sağlığınız açısından maskeyi tam takıyoruz uygun bir şekilde. Burnumuz kapanıyor.
Görüntülerde hiç maske takmayan veya denetimi görünce maske kuralına uyan vatandaşlar yer alıyor.
Maske? Tam olan beyefendi. Kendi sağlığımız için hemen takıyoruz, takıyoruz. Burada. Beyefendi buyurun.
Abi yok bana.
Dur ihtarına rağmen denetimlerden kaçan bir vatandaşa ise cezai işlem uygulandı.